Evet, yıl 1930 ve 1930 yılının önemli olayları arasında belediye kanununda yapılan değişiklik var. Belediyelerin ihtiyari görevleri arasında sinema yapmak ve işletmek de yer aldı. Tarih 14.4.930. Umumi Hıfzı Sıha Kanunu'na çocukların gece ve gündüz sinemaya girişleri için yaş sınırlanması kondu. Tarih 6.5.930 ve önemli bir olay, bir gericilik olayı. Menemen olayı. Tarih 23.12.1930.
Ve bu arada Ordu Film Merkezi Uskunay'ın yönetiminde İzmir Zaferi'ni İstiklal adıyla genişletmeye başladı. Bu film 1942 yılında tamamlandı. Bizde bu olaylar olurken dünya sinemacılığında yine önemli adımlar atılıyordu. Öbür ülkelerden önce sesli sinemaya başlayan Amerika, dünya sinemasında yeniden üstün duruma geçti. Pek ilkel bir şekilde başlayan filmde ses öğesi gittikçe hızlanan bir gelişme gösterdi. Bütün bu teknik gelişmeler olurken Fransa'da film sayısı süratle arttı ama bunların çoğu zayıf yapıtlardı ve sinemada bir tiyatrolaşma başlamıştı. Ama bunun dışında kalan büyük yönetmenler de vardı tabii. Bunların başında René Clair geliyordu. Sesli filme cephe alan bu ünlü yönetmen ilk sesli filmi Paris Damları Altında'yı 1930 yılında çevirdi. Almanya'da ise Stremberg ünlü bir film çeviriyordu. Mavi Melek. Filmin baş oyuncuları Marlene Dietrich ve Emil Jannings'ti. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nde ise Davjenko sessiz bir film çevirdi. Toprak. Türkiye'de Muhsin Ertuğrul'un yönetmenliğini yaptığı İstanbul Sokaklarında 1931 yılında çevrildi. Bu film bir Türk, Mısır, Yunan ortak yapımıydı ve Fransa'da seslendirilecekti. Filme Darülbedayi oyuncuları, yeni bir sanatçı Semiha Berksoy, Mısırlı ses sanatçısı Azize Emir ve Yunanlı sanatçı Gavrilides katıldı. Böylece İstanbul Sokaklarında adlı ilk şarkılı ve sözlü Türk filmine başlandı. Önce filmde oynayan sanatçıları tanıyalım. Azize Emir, Bediye Muvahhit, Gavrilides, Behzat Haki, İsmail Galip Arcan, Hazım Körmükçü, Talat Artamel, Rahmi, Semiha Berksoy. Filmin çeşitli sahneleri Mısır'da, Yunanistan'da ve Türkiye'de çekilmişti. Şimdi bu sahnelerden örnekler görüyorsunuz.
Filmde oynayan sanatçılardan Semiha Berksoy.
Kostümler İstanbul'da hazırlandı.
Hı. O zaman filmcilerin özel bir şey var mıydı? Kostüm haneleri, kostüm çalışmaları, kostümcüleri yoktu.
Hayır, öyle bir şey yoktu. Benim kostümlerimi tiyatrodan yani Neyre Nehir Hanım aldı beni bir terziye götürdü.
Herhangi bir terzi oldu.
Esasen orada bir köylü kızı rolünü oynuyordum. İsmim de Semiha'ydı.
Evet.
Giydiğim giysi de basma.
Hı.
Yani şal var ve ceket.
İnşallah üstü. Ceket.
Başımda da yemeni. Böyle basit bir kıyafet.
Evet.
Ve onu burada İstanbul'da bir terzi dikmişti. Paris'e gitmek zorunda kalındı.
Gerekçe bu işte. Onun için gidildi zaten diyorsunuz.
O sebeple gidildi.
Evet.
Epine stüdyolarında bu film çevrilmiştir.
Hı hı.
René Clair de aynı stüdyodaydı.
Evet.
Bizim hemen bitişiğimizde zannederim Sous les toits de Paris galiba.
Hı hı.
O sırada çeviriyordu.
Filmi.
Meşhur artistler vardı orada. René Clair falan, onlarla tanıştım.
Hı hı. Onları da gördünüz, tanıştınız.
Sonra bizim filmin operatörü de Farkaş'tı.
Hı hı.
Çok büyük bir artisti, Macar asıllıydı.
Hı hı.
O da beni çok beğenmişti. Paris'te kalmamı istemişti.
Hı hı. Siz ne düşündünüz?
Burada filmde yükseleceğimi falan Paris'te söylemişti.
Evet.
Fakat ben vatanıma dönmek istedim.
Kabul etmediniz.
Vatanımın sahnesinde çalışmak istedim.
Evet.
Onun için dönmüştüm. Şimdi efendim müziklerini Ferit Alnar yaptı.
Hı hı.
Ve gayet güzel iki şarkı yapmıştı orada. Bir tanesi Rahmi'nin söylediği Kör şarkısı vardı, çok güzel. Bir tane de benim Yum güzel gözlerini, sevgili yavrum uyu.
Evet.
Çocuğum oluyor da ona ninni söylüyorum.
Evet.
Sonra o sırada ben Cemal Reşit Bey'in halk türkü, folklor, Ekin Ektim Çöllere diye bir şarkısı vardır.
Hı hı.
Gayet güzel. Onu bir gün stüdyoda söylüyordum kendi kendime. Hazım falan hepsi bağırdılar. Aman bunu da ne olur söyle filmde diye.
Hı hı.
O Rahmi ile merdiven sahnesi var ya, o sahnede Hazım bana refakat etti.
Evet. Hı hı.
Sazla refakat etti. Ve ben onu orada söylemiştim. Çok hoşa gitmişti.
Evet.
Böyle bu şekilde müziklendirildi. Ve ben Paris'te gördüm. Sonra bize gösterdiler filmi orada.
Filmi daha sonra gördünüz.
Gösterdiler bize. Biz yani çok hoşumuza gitti.
Bu seslendirme sırasında bir zorluk çektiniz mi hiç? Çünkü ilk defa karşılaşıyordunuz değil mi böyle bir şeyle?
Hayır. Hayır, biz tiyatro gibi oynadık yani. Hiç korkmadık. Böyle hayır.
Hiç rahatsız etmedi sizi.
Biz oynadık yani.
Evet. Sonra seyrederken herhalde insan değişik bir şeyler hisseder değil mi?
Tabii seyrederken böyle hayretle seyrettik.
Evet.
Türkiye'de de çok beğenilmişti o zaman film.
Hı hı.
Ben orada başrolü oynuyordum.
Evet.
Garip bir tesadüf olarak böyle bavulumu elimle pansiyonumuzda temizlerken bir küçücük kıymık batıyor.
Hı hı.
Bunun üzerine elim koluma doğru şişti. Dehşetli telaş ettiler tabii ne olacağım diye. Hastaneye gittim. Bana bir tetanos İğnesi yapıldı.
İnisi yapıldı.
Bunun üzerine sağ bacağım yürümez oldu. Ben efendim stüdyoda böyle yatıyordum arkası üstü. O sırada bu Farkaş, bu meşhur film operatörü beni kucağında taşıyordu.
Film çekim sırasında bu sahne.
Film çekim sırasında o Rahmi ile olan sahneye de beni kucağında götürüp merdivenlere oturtmuştu.
Ha, sahneler hazırlanırken evet.
Ha, bazı kişiler de mahsustan yapıyor. Böyle güzel bir adam da meşhur bir adam mahsus falan diye böyle <laughs> laf da ettiler.
Takılanlar olmuştur.
Halbuki öyle mahsus bir şey değildi.
Değil, evet.
Çünkü bu tatanoz müthiş bir şey tabii. Sonra bir müddet sonra çok şükür geçti tabii.
Aynı filmin oyuncularından Bediye Muvahhit.
Sayın Bediye Muvahhit, bu oynadığınız kaçıncı filmdi?
İkinci film efendim.
Film çekimleri nerede yapıldı?
Emirgan'da tarihi bir köşk var. Şimdi restore ediliyor caminin yanında. Orada çevirdik Azize Hanım'la beraber. Bir de şeyde Ayasofya'nın arkası bir çeşme var.
Üçüncü Ahmet Çeşmesi.
Evet, bir de orada.
Evet.
Sonra birçok yerlerde daha İstanbul'u gezdiren bir hanım arkadaşı rolündeydim ben.
Yani rehber rolündeydiniz.
İşte İstanbullu bir hanım, bir gelen Mısırlı hanıma İstanbul'u gezdiriyor.
Evet. Gezdiren, evet, bir rehber.
Evet. Ve Azize Hanım Türkçe bilmiyordu, Arapça biliyordu. Onunla Fransızca konuşuyorduk.
Evet. Yabancı rol arkadaşlarınız arasında daha önce başka filmlerde oynamış olanlar var mıydı?
Sadece Azize Hanım vardı bu filmde.
Evet.
O da Mısır'da hem tiyatro hem film artistiydi.
Sizce bir tiyatro oyuncusunun filmde oynamasının yarar ve zararları nelerdir?
Ben ne zarar ne de yarar görüyorum bu işte. İkisi bir bence tiyatroyla sinema ama pek öyle görmüyorlar.
Sinema, tiyatrodan geçen bir oyuncudan çok şeyler kazanmaz mı?
Prodüktörler, rejisörler öyle düşünmüyorlar. Çünkü en geç akıllarına gelen bir tiyatro artisti. Hatta bizi pek beğenmiyorlar filmde. Bizden bahsederken aman oyunu buram buram tiyatro kokuyor diyorlar. Bu bir kusur sayıyorlar bunu. Bence öyle değil ama.
Bu yalnız bizim memlekette mi böyle? Herhalde dış memleketlerde böyle değil.
Hayır değil, değil mi?
Çünkü sinemada oynayan birçok tiyatro oyuncusu ve bu yönde muvaffak olmuş birçok oyuncu sayabiliriz.
Ama şimdi bizde öyle değil ki tiyatroda beğenilen genç, güzel ve soyunan. Biz artık bunları yapacak yaşta ve mevkide insanlar olmadığımız için bizim filmde fazla süksemiz yok sayıyorlar.
Daha ziyade para getirecek film yapımı düşünüyorlar herhalde.
Verilen para da o kadar az ki ya bizlere verilen para az.
Evet.
Değmez.
O zamanlarda yapımcılar halkın eğilimine göre oyuncu bulmakta titizlik gösteriyorlar mıydı? O günden bugüne geçen zaman içinde Türk sinemasında bir gelişme olduğu kanısında mısınız?
Renkli çekiyorlar şimdi filmleri. Fazla bir gelişme ben bulmuyorum. Ateşten Gömlek, Karım Beni Aldatırsa, Bu İstanbul Sokakları. Şimdiki filmlerle müsavi. Aradaki fark renkli şimdikiler.
Sadece teknik yönden mi gelişme var diyorsunuz? Reji yönünden, oyun yönünden bir gelişme görmüyor musunuz?
Zaten fazla oyun beklemiyorlar ki. Zaten sonra size bir şey söyleyeyim, çok tuhaf ama film oynayan birçok hanımla beraber bulundum. Aleyhlerinde bulunmak değil, yalnız şimdiki düşünceyi size anlatmak için soruyorum. Bir filmden bahsedilirken hiç nasıl oynadım diyen yok. Nasıl çıkmışım diyorlar. Demek ki mühim olan genç güzel çıkmak. O halde bizim artık işimiz yok. Ben evvela Ateşten Gömlek'te Halide Edip Hanım'ın romanında bir rol oynadım. Yani onu filme almışlardı. Orada bir rol oynadım. Sonra İzmir'e gitmiştik. Orada Atatürk görmüş Ateşten Gömleği, beğenmiş olacak ki tiyatroya çıkmamı arzu ettiler. Ve tiyatroya öyle başladım. Demek oluyor ki evvela film, sonra tiyatro.
Ücretleriniz peşin mi ödenirdi? Film yapımcıları güvenilir kişiler miydi?
Evet efendim, ama ben hemen hemen para almadım. Çünkü kocamın arkadaşlarıydı film çevirenler. Bana oyna dediler, oynadım. Aa, durun, Kemal Film'den büyük bir para aldım. 100 lira.
100 lira.
Evet.
Kaç yıl önce tahminen?
1923. Üst tarafını siz hesap edin kaç yıl olduğunu.
Evet, fazla hesaplamayalım. Şurada bir resminiz duruyor. Hangi yıllara ait bir filmden tahmin ediyorum.
İşte bu İstanbul sokaklarında.
O zamanki saç şekliniz ve halka küpeleriniz değişmemiş.
Evet. Saç şeklim ve halka küpelerim. O zamandan kalan sade bu mu diyeceksiniz?
Evet, sade bu mu?
Siz gösterin resmi de görsünler bakalım ne diyecekler. Çevirin bu tarafa. Aha. Çok fark var mı?
Filmin müzikleri Hüseyin Saadettin Bey'le Hasan Ferit Bey tarafından yapılmıştır. Dekoratörü Vedat Ömer Bey, kameramanları Ahmet Cezmi Bey ve Farkas'tır.
Sayın Cezmi Ar, ilk sesli Türk filmi İstanbul Sokaklarında'nın kameramanlığını yaptınız.
Evet.
Elimize geçen bir broşür iç ve dış sahnelerin çekimlerinde ayrı ayrı kameramanların kullanıldığını gösteriyor.
Evet.
Bunun nedeni sizce neydi?
Efendim biz filme İstanbul'da başladık. Bilahare Kahire'ye gittik. Kahire'deki sahneleri çektikten sonra Atina'ya döndük. Atina'daki sahneleri bittikten sonra İstanbul'a geldik. Paris'e gitmek üzereyken birden hastalandım, apandisit oldum ve tabii arkadaşlarımla beraber bu seyahate iştirak edemedim.
Evet. Kameramansız mı gittiler seyahate?
Kameramansız gittiler. Paris'te o zamanın meşhur kameramanlarından bir Macar, Farkaş isminde bir Macar operatörle çalıştılar.
Bu filmin dış sahneleri nerelerde çekildi?
Filmin dış sahneleri Kahire'de, Yunanistan'da ve İstanbul'da çekildi.
Kahire'nin neresinde?
Kahire'nin en iyi yerlerinde çektik ve Kahire'de evvela müşkülatla karşılaştık. Polis müdürü bunu haber almış. Bizi müdüriyete çağırdı. Zorlukla karşılaştığınızı işittim dedi. Hangi artisti istiyorsanız söyleyin, yarın sabah otelinize göndereceğim. Bu memleket meselesidir. Onun için rahat çalışabilirsiniz. Yalnız sizden ricam dedi. Kahire'nin kötü yerlerini çekmeyin dedi.
Siz buradan artistsiz mi gitmiştiniz?
Artistsiz gittik.
Evet. Hangi artisti istediniz?
Efendim birçok kimseler için müracaat edildi fakat olmadı. En sonra Emir Aziz'e karar verildi.
Azize Emir'le çalışmaya orada karar verdiniz. Onu beğendiniz.
Orada karar verildi. Evet.
Peki Atina'da başka zorluklar oldu mu?
Atina'da hiçbir zorluk olmadı. Gayet rahat çalıştık.
Oradan da artist aldınız mı?
Evet. Yunanlıların meşhur Gavrilidis ismindeki bir artistini aldık.
Azize
Halen hayatta değildir tabii. Azize Emir'le beraber oynadılar.
Emir'i bırakmış mıydınız? Atina'ya götürdünüz Azize Emir'i de.
Evet, Atina'ya da getirdik, İstanbul'a da getirdik.
Peki İstanbul'daki sahnelerin çekiminde zorluklarla karşılaştınız mı?
Hayır, hiçbir zorlukla karşılaşmadık. Gayet rahat çalıştık.
Her yerde çalışma izni verildi.
Evet.
İstanbul'da nerelerde çalıştınız?
İstanbul'un muhtelif yerlerinde çalıştık. Pek şimdi tabii hatırlayamayacağım.
Peki Atina'da nerelerde çalıştınız?
Atina'da Akropol'de çalıştık. Aşağıda Atina içerisinde çalıştık.
Evet.
Muhtelif yerlerinde yani.
İstanbul'da da güzel semtlerde çalıştınız herhalde.
İstanbul'un en iyi yerlerinde tabii.
Filmin çekilmesi sırasında bir kameraman olarak ne gibi güçlüklerle karşılaştınız?
Hiçbir güçlükle karşılaşmadım. Gayet rahat çalışıyorduk.
Yeni kameralar var mıydı?
O zaman İpekçiler <clears throat> Paris'ten debri getirtmişlerdi. Ve bilahare ona büyük bir devizör getirttirdiler. Onunla çalıştık ve gayet rahat çalıştık.
Hiçbir zorluk olmadı.
Yok, yok.
Bu filmin dış sahneleri için kaç gün çalıştınız?
Aşağı yukarı bir, bir buçuk ay sürmüştür.
Evet, bugün bir film kaç günde biter?
Efendim bugün bir film 6 günde biter, 15 günde biter, bir ayda biter, 1,5 ayda biter.
Bu filmin sadece dış sahneleri 1,5 ay sürmüş değil mi? İç sahneleri de bir o kadar sürse.
Evet, evet, evet. Tabii bu seyahatler dolayısıyla filan uzun sürdü.
Evet. Bugün çok daha çabuk bitiyor demek ki.
Çabuk bitiyor ama tabii iyi bir şey olmuyor.
İstanbul Sokaklarında adlı filmin yönetmeni Muhsin Ertuğrul'du. Muhsin Ertuğrul sahne düzenlemesi, çerçeveleme ve kurgu konusunda nasıl bir yöntem izledi? Bize söyler misiniz?
Gayet muntazam çalışır.
Geniş çekim mi?
Evet, makineyi şuraya koy der. Korun makineyi, gelir vizörden bakar. Objektif değiştirmek lazımsa objektif falanca objektifle çalışalım der.
Evet.
O şekilde anlaşmaya varırız ve çalışmaya devam ederiz.
Geniş çekim mi, yakın plan mı çalışıyor?
Müsavi şekilde. Hem geniş hem uzak sahneler.
Her ikisi. Çalışmalarınızda sizi serbest bırakıyor muydu Muhsin Ertuğrul?
Bırakırdı.
Filmde çalışan çeşitli sanatçılarla yapılan konuşmaları dinlediniz. Film bittiği zaman 3 yabancı ülkedeki çalışmalar, yabancı oyuncular ve yabancı bir ülkedeki seslendirme işinden dolayı İpek filmi hayli pahalıya mal oldu. Bunun üzerine Birinci Dünya Savaşı'nda İstanbul'un artan ekmek ihtiyacını karşılamak üzere Nişantaşı'nda kurulan bir fırının içinde değişiklikler yapıldı ve ilk sesli film stüdyosu meydana getirildi. Gelecek programda Bir Millet Uyanıyor adlı konulu filmde buluşmak üzere. Hoşça kalın.